Ebeveynlerimiz kaynaklı. Ee, hep belli bir kariyere sahibi olmak, işte rahat işlerde çalışmak, masa başı işlerde çalışmak. Bunlar bize e, öğretildi, istendi. Biz de bu yönde kendi kariyerimizi çizdik. Tabii bu da insana belli bir rahatlık e, veriyor. Bu tip hayatlar zor görünüyor. Ama biz e, bunu denemek ve yaşayarak doğrunun ne olduğunu e, görmemiz gerektiğini düşündük. E, ve köye döndük. İlk başlarda gerçekten zorlandık. E, ama şimdi adapte olduğumuzu görüyorum. Bu ortamda olmak insana çok özellikle e, kendini iyi hissetmesi manasında çok pozitif değerler katıyor. Yani bunlar elimize doğuyor birçoğu. Yani insan e, bir bebeğe olduğu zaman ne kadar mutlu oluyorsa biz yılda bu mutluluğu beş yüz kere falan tart- e, yaşıyoruz. E, çoğuyla aramızda duygusal bir bağ oluyor. E, onları böyle en küçüklükten alıp bazen besliyoruz elimizde. E, giderlerken üzülüyoruz. E, doğum yaptıkları zaman, tekrar yavrular oldukları zaman sanki bir ebeveynmiş gibi mutlu oluyoruz. Gerçekten mutluyuz. Yani mutlu edici bir iş bunlar.
Asker kişiler mesleklerine gönülden bağlıdırlar. E, yaptıkları görevleri çok fazla sorgulamazlar. Çünkü e, görev temelleri e, ülkelerinin vatandaşlarına, vatanlarına hizmet etmektir. Bu sorgulanamaz niteliklerdir. Bu herkes de böyledir. Ama bu duygulara haiz olan insanlar aynı zamanda toprağı çok severler. Çünkü aslında bu e, ülkene hizmet etmenin bir başka yoludur. Biri insanlık için insanlarla beraberdir, biri insanlık için insanlardan uzaktır. Ama sonuç gene ülkene hizmet etmektir. O yüzden e, bazı filmlerde de çok görürsünüz. Herkes mesleğini bırakır, askerliğini ve çiftliğine dönerler. E, hatırlarsınız yani görsel olarak. Bu aslında insanların, yani askerlerin bilinçaltında bir olaydır gerçekten. Hareketlilik, aksiyon her zaman hayatımızda vardı. Burası onun çok daha zevkli, çok daha güzel bir hali. Yani az önce söylediğim gibi gene insanlar için çalışıyorsunuz. Ama bunda biraz insanlardan uzak insanlık için çalışıyorsunuz.